Arkadaşlar. Arkadaşlar kimse yok mu? Eski genel müdürümüz geldi.
Olmaz mı efendim? Siz gelirsiniz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ergun. Nasılsın?
İyi diyelim iyi olalım Şükrü Bey. Gördüğünüz gibi işte.
İyi gördüm seni, iyisin, iyisin. İşler de iyi gidiyormuş.
Çok şükür.
Nerede çocuklar?
Demet'le Osman tatilde.
Geç kalmışlar.
Öyle oldu. Siz gidince başımı etini yediler vallahi. Bu gençler bizim gibi değil Şükrü Bey. Haklarını çatır çatır arıyorlar vallahi. Şu inşaatçılık işi çıkmasaydı bu yaz çok rahattık efendim.
Senin masanda bunun ne işi var Ergun?
Benim masam değil artık Şükrü Bey. Özge Hanım oturuyor burada.
Ya öyle mi?
Benimki bu.
Onlar ayrıca büro açmadılar mı Ergun?
Aşlar da efendim işte her iki tarafı birden idare etmek gerekince.
Olur mu canım? Gitsin kocasının odasında otursun. Neyse, yeniden bir düzenleme yaparız.
Sağ olun efendim. Vallahi bu yaştan sonra çok gücüme gidiyor. Ben öyle alışık değilim işe yeni başlamış çaylaklar gibi. Böyle kıyıda kenarda oturmaya.
Tabii canım, saçma. Düzelteceğiz bazı yanlışlıkları Ergun. <laughs> Geldik artık.
Siz geldiniz ya Şükrü Bey. <laughs> İçim çok rahat artık.
<laughs> Bu masada kim oturuyor?
Boş bulan oturuyor efendim. Kim erken gelirse. İçim cız ediyor vallahi. Tabii Şevket Bey oturuyor, neyse de. Sizi böyle gördüm ya Şükrü Bey. Başka bir şey istemem artık. Temelli geldiniz değil mi?
<laughs> Evet, temelli.
İşbaşı.
<laughs>
Mektuplarınız var. Dergileriniz birikti, getireyim mi?
Lütfen, zahmet olacak.
Aman efendim ne zahmeti. Hemen getireyim hemen.
Günaydın.
Günaydın. Nerede kaldın Filiz? Bak Şükrü Bey geldi.
Ah! Dur bir hoş geldiniz diyeyim.
Tövbe estağfurullah.
Günaydın. <laughs> Hoş geldiniz Şükrü Bey.
Hoş bulduk Filizciğim.
Ne güzel yanmışsınız.
<laughs> Ee, sen de iyi yanmışsın. Duydum Akçay'a gitmişsin.
Evet teyzemleri. Aa, size bir kahve yapayım.
Ee, zahmet olacak ama yap, yap, yap. İçerim bir kahve.
Ben de içerim.
Tabii, günaydın efendim.
Aa.
Günaydın. <laughs> Vay kim gelmiş kardeşime bak be. Akdeniz Fatih'i.
<laughs> Nasılsın abi?
<laughs> İyiyim. <laughs> Seni gördüm moralim düzeldi. Koçum benim aslanım.
Dur abi, ne yapıyorsun? Dur dur dur.
Ah, ah.
Eyvah eyvah, bak yap, yapma dedim sana değil mi abi?
Belim. Ah.
Fena mı?
Yok yok geçer şimdi.
Çocuk gibisin. Ağrıyor mu abi, ağrıyor mu?
Biraz.
E bak yalan söyleme.
Niye yalan söyleyeyim oğlum, otur.
İstersen sana o iyi gelen merhemden süreyim abi.
Telaşlanma oğlum, otur, geçti bile.
Hay Allah.
<laughs> Bu ne be Şükrü? Kararmak demez artık buna. İyice morarmışsın. <laughs>
Bu yıl öyle oldu abi. yirmi gün.
yirmi iki.
E, evet tamam yirmi iki.
Kurtlarını döktün iyice.
Döktüm abi.
Kafan rahat.
Rahat.
İşinin başına döndün.
Döndüm abi.
Yani kimse seni buraya zorla getirmedi değil mi?
E, hayır, e, düşündüm, yerimin burası olduğuna karar verdim. Gel.
Gel.
Bu sizin.
Teşekkür ederim Filizciğim.
Afiyet olsun.
Teşekkürler Filiz Hanım. İnşaat işi çok iyi gidiyormuş duyduğuma göre abi.
İyi iyi de. Şu kapıyı çeker misin Filizciğim? Arif Bey malzeme stokluyor. Korkuyorum be Şükrü. Savaş fırsatçılığı falan yapıyor demesinler.
Niye abi? Mal stoklayıp başkasına satacak değilsiniz ki.
Öyle ya.
Başkasına satmıyorsun. Kara borsa yapmıyorsun. Kendi inşaatın için gerekli malzeme.
Yaşa be Şükrü. Ver bir sigara şimdi.
Ben de bu mereti bırakmaya çalışıyorum.
Bırakamazsın.
Hiç değilse azaltabilsem.
Babam da gelecekti.
Aa, niye?
Konuşacağız ya seninle oğlum. Başımızda duracak. <laughs> Bir tatsızlık çıkmasın diye.
Ne tatsızlığı çıkacak abi? Biz bize konuşamıyor muyuz?
Ben de onu merak ediyorum ya. Şu yaşımıza geldik. Kendimiz baba olduk. Hala bizi babamız yönlendiriyor.
Ayıp ediyoruz.
Vallahi ayıp ediyoruz Şükrü. Babam kalkıp ta oralara gelecek. Seni elinden tutup buraya getirecek. Ne o? Oğullarımın arasında kavga çıkmasın.
Tamam abi, tamam. Haklısın. Ben hatamı kabul ediyorum. İşte geldim. Çocuk değiliz, konuşalım. Babamız olmadan da konuşabiliriz.
Şükrücüğüm aslında konuşulacak bir şey de yok. Bırakalım dedikoduyu. Biz kardeşiz. Geç işinin başına.
Tamam abi.
Özge ile Cem inşaat işini kavradılar. Yürüyor. Biz de başlarındayız.
Sen burayı bana bırak abi.
O kadar işte. <laughs> Gel seni bir öpeyim aslanım. <laughs> Yaramış vallahi, tatil yaramış.
Özlemişim abi.
Ben de. Bak babam olmadan da konuşabiliyoruz.
E, tabii abi.
<laughs> Şükrü.
Efendim.
Sahi sen balıkçılık yapmayı düşündün mü ciddi ciddi?
Kim söyledi?
Babam.
Bir ara evet.
<laughs>
Ne var bunda gülecek abi?
Buna herkes güler oğlum. <laughs> Ne anlarsın sen balıkçılıktan? <laughs>
Niye anlamayayım abi? Araştırdım, e, kitap bile aldım.
Ya Şükrü alemsin be. Güldürme insanı. Bilimsel balıkçılık yapacaktın ha?
Abi ufalama. Dalyan kuracaktım. Teşvik kredisi de var.
Hmm. Hmm.
Ama sen o işi benim yapamayacağımdan değil de...
Ee?
yakıştıramadığın için.
Hmm. Kompleks.
Benim öyle bir kompleksim yok. Aklıma yatan her işi yaparım. Siz yakıştıramıyorsunuz.
Kim siz?
Ya, yani sen, yani siz.
Kapatalım bu konuyu Şükrü. Biraz gülelim dedim, nerelere çektin? Tadımız kaçacak şimdi.
Ben açmadım ki abi.
Tamam ben açtım. Kafa işte. Bilmezmiş gibi kardeşinin huyunu.
Ne var şimdi bu kadar bağıracak abi?
Bağırmıyorum.
Ha bağırmıyorsun. Yüzünün halini bir görsen.
Ne varmış yüzümün halinde?
Boğacak gibisin. Biz babam olmadan da anlaşıyoruz değil mi?
Sakin konuşulmaz ki seninle, delirtirsin insanı. Bak şuna!
Efendim.
Balıkçılık yapacakmış, dangalak.
Anne. Babam ne zaman gelecek?
Ne yaptınız oğlum? Abin geldi mi? Ha iyi. Babanızın biraz kırıklığı var da gelemedi. O kadar yanılmaz ki güneşte kaşınıp duruyor. <laughs> Ona haber vereyim dedim. Güzel güzel konuşun. Sakın kırmasınlar birbirlerini diyor bak.
Benim öyle bir şey dediğim yok hanım.
Sus. Göreyim sizi oğlum. Siz kardeşsiniz. Baban diyor ki...
Ne diyorum Leyla?
Tabii anne tabii. Merak etmeyin. Gelmesin. Biz babam olmadan da anlaşıyoruz burada.
<laughs> Ne diyor?
Babam gelemiyormuş da.
Ha.
Abime söylüyorum. Abim keyfine baksın diyor. Tamam anne tamam.
Aferin evladım. Et tırnaktan ayrılmaz. El ele verin iki kardeş güzel güzel. Baban da öyle diyor.
Başlayacağım şimdi babalarından ha.
Sus.
Aferin, göreyim sizi. Hadi yanaklarınızdan öpüyorum. Sana da küsüm. Ya, bir gelmedin elimi öpmeye tatil dönüşü.
<laughs> Olmadı anne. Özür dilerim. Haklısın. Eve bir geldik, sular akmıyor. Ev toz içinde. Bugün mutlaka uğrarım, söz. İçin rahat etsin anneciğim. Ellerinden öperim.
Ben de.
O da öpüyor. Tamam anne. Güzel güzel konuşuyoruz burada. Hoşça kal. Aklı bizde.
Kavgaya başladık bile deseydin.
Neyse aman içim rahat etti.
Ee, ne olacaktı hanım? Koskoca adam bunlar. Başında mı duracağız gardiyan gibi?
Aslında öyle de. Aman kaşıma şunu, su toplayacak.
Topladı bile.
Ya bak gördün mü? Çocuk gibisin.
Şuralarım fena Leyla. Biraz yardım et bakayım. Oh, oh.
Hüsnü bu kaşıdıkça kaşınır.
Vallahi öyle. Oh, oy, ay ne tatlı. Oh, şurada, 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 ha, orada. Oh, oh,
Ne vardı bu kadar güneşte yatacak?
oh, oh. Elleri dert görmesin hanım. Oh.